Merhabalar, e, sizi tanıyabilir miyiz? Günebakan'ın meşhur fasulyelerini satıyorsunuz galiba burada.
Ben Üzeyir Karakaş, Karakaş Bakliyat'ın sahibiyim. Günebakan'ın yerli organik fasulyesi, susuz yetişen, yaylada yüksek kesimde yetişen bir fasulye. Pişme oranına da geldiğinde e, yarım saatte pişer. Kabuk atmaz. Aynı zamanda kalma süresi üç gün. üç gün veriyoruz. Hiç dolaba koymadan üç gün kalır. Dolaba koyarsan da bir hafta sonra tekrar yiyebilirsin. O kalitede bir fasulye. Lezzetli, çok lezzetli bir fasulye. Bunun üstüne daha fasulye yok.
Evet, bunun ekimini ne zaman yapıyorsunuz, hasadı ne zaman oluyor?
Ekimini Mayıs ayında yapıyoruz. Hasadını da Eylül ayında yapıyoruz.
Üzeyir Bey, bugün de e, Yöresel Ürünler Kültür Festivali'nde geldiğiniz ürünlerinizi gösteriyorsunuz. Vatandaşların bakış açısı nasıl? Beğeniyorlar mı fasulyeyi?
Vatandaşların ilgi alanı çok yoğun. Vatandaşlarımıza da teşekkür ediyoruz ilgilerinden dolayı. Satışımız da çok hızlı oldu. Satıyoruz.
Siz aynı zamanda da bunu toptan şekilde yapıyorsunuz üretimini.
Benim normalde toptan satışım var. Ee, biz parakende hesabı yöresele çıktık buraya.
Anladım.
Normalde toptan satıyoruz. Buradan Niksar halkının da yöreselde bu fasulyeden faydalanmasını istedik.